Özel harekattan bir kardeşimiz şehit olmuş. Onun cenazesini kılmaya yine özel harekattan kardeşlerimiz geldiler. Yüzlerindeki sakalları Allah Resulüne aidiyeti gösteriyor. Biz senin için mücadele ediyoruz. Onun için Nusaybin'deyiz, onun için Hakkari'deyiz ya Resulallah diyorlardı. Yüzlerindeki sakal şerif, biz sana aidiz. Biz ne mutlu Müslümanız, onu haykırıyoruz ya Resulallah diyor. Bir tanesinin kolunda bir ayet-i kerime vardı. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Bu ayet-i kerime Bedir anlatıyor kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselam daralmış. Ashab-ı kiram kendilerinden 3 kattan daha büyük olan bir orduyla savaşıyorlardı. Medine'nin uzağında Bedir'de İslam'ı, Allahu Ekber'i muhafaza ediyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam o an ellerini kaldırıp Allahümme in tuhlik hadihil isabe felen tu'bede fil ardı ebeda. Ya Rabbi, eğer şu ashabım burada şehit olursa, yenilirse bundan sonra kız çocuklarının başlarında tesettür olmayacak, çarşafları olmayacak, minareler olmayacak, Bilaller Allahu Ekber diyemeyecek, Ebu Bekirler saf saf olmayacak, olamayacak. Hanlarımız, hanumanlarımız adına değil, sana ibadet etmek için zafer istiyoruz. Ayaklarımıza derman yağdır ya Rabbi, yüreğimize sabır yağdır ya Rabbi diyordu. Melekler yağmur gibi Bedir'e semadan iniyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına bu duadan sonra Hazreti Cibril geldi. Yerden bir avuç toprak al buyurdu. Efendimiz Aleyhisselam toprağı aldılar. Attılar toprağa. O toprak İslam ordusuna saldıran Mekke'nin 1000 kişilik silahlı gücünün gözüne isabet etti. Burun deliklerinden içeriye girdi. Ağzından içeriye girdi. Bir avuç toprak attılar. İşte bu ayet onu anlatıyor. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ. Onları orada siz öldürmediniz, Allah öldürdü. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Bir avuç toprakla bir ordu dağılır mı? 313 kişiyle dağıtamadınız. Ama bir avuç toprakla Allah Mekke'nin 1000 kişiden oluşan silahlı birliğini dağıttı. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Attığında Allah attı. Allah isabet ettirdi. Ayet onu bildiriyor. Yani o sakallı, özel harekattan gelen, üzerinde üniforma olan kardeşim diyor ki, Ya Rabbi, biz Türk ırkı için değil, biz Kürt ırkı için değil, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'de neyin mücadelesini verdiyse işte biz onun için buradayız. Allahu Ekber demek için buradayız.
Ezan-ı Muhammediye'yi, Kur'an-ı Hakim'i korumak için buradayız. Biz ya Rabbi ne mutlu Türk'üm diyene demiyoruz, ne mutlu Kürdüm diyene demiyoruz, ne mutlu Müslümanım diye haykırıyoruz ya Rabbi. İşte burada imzalar var Allah'ım. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Bedir'de Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ashabının yüreğine nasıl sabır, nasıl şecaat yağdırdıysan senden o sabrı, senden o şecaati, senden o imanı istiyoruz ya Rabbi diyen kahramanlar var.